Merhabalar. Daha önce buna benzer bir video yaptık ama Endolift ne kadar kalıcıdır, ne kadar kullanılır? Bunu anlatmak istiyorum çünkü gerçekten çok fazla soru geliyor. Her şeyden önce biz birer makina değiliz. Herkes birbirinin aynısı değil. Hepimiz aynı yaşta değiliz. Cildimiz aynı koşullarda değil ya da dışarıdaki etkilerden aynı şekilde yıpranmıyoruz. Hangi işlem olursa olsun biz öncelikle yaşa bağlı olarak farklı yanıtlar ve farklı kalıcı süreleri alıyoruz. İkincisi ki hani bunda botoks hariçtir. Onda bir ilaç veriyoruz çünkü. İkincisi bizim yaşam tarzımız, beslenmemiz, uykumuz, yaptığımız spor, alkol, sigara kullanıp kullanmadığımız, herhangi bir ilaç kullanıp kullanmadığımız ya da bir şekilde bir hastalığımızın olup olmaması, tiroid hastalığı gibi. Bunlar bir şekilde yapılan uygulamalarla ilgili sonuçları gerçekten değiştiriyor. Biz yaptığımız şey kalıcı bir küçülme. Bu küçülme ne yapıyor? Cildinizin altta, kaslara tutunduğu alanda jelatin kıvamında bir bölgesi var. O bölgeye inip o bölgeyi ısıttığımızda bir mumun üstünde jelatini gezdirdiğinizde nasıl büzüşüp küçülüyorsa biz bunu veriyoruz birinci olarak. İkinci olarak o ısının etkisiyle o bölgedeki kolajen yeniden yapılıp güçlenip sıkılaşıyor. Bu ne kadar dayanır? Bu dediğim gibi az önce söylediğim parametrelerin hepsiyle ilgili yaşınızla, yaşam tarzınızla, yediğiniz içtiğinizle, sporunuzla, her şeyle ilgili olarak değişir. Bununla ilgili size herhangi bir benzer uygulamanın bir fiyat, bir dayanıklılık garantisi veriliyorsa bu geleceği görebilen bir insandır. Ben o kişiye saygıyla bakarım. Çünkü benim geleceği görmekle ilgili maalesef bir yeteneğim yok. 2 sene sonra sizin nasıl görüneceğinizle ilgili benim ne bir cihazım var ne de böyle bir görme yeteneğim var. Benim size söyleyeceğim bir yanıt sadece kişisel tahminim olabilir. Bunu ben hep şöyle örneklendiriyorum. 3 kişi yemek yiyoruz. Birimiz dışarıda spor yapıyoruz. Birimiz yatakta yatıyoruz. Birimiz de günlük masa başında bir iş yapıyoruz. Bu 3 kişi aynı anda acıkır mı? Ya da 3 kişi aynı şekilde aynı porsiyonla doyar mı? Hayır. Ya da evinizi boyasını badanasını yaptırdınız. Yapan kişiye soruyor musunuz? Ben bu boyayı kaç sene kullanırım? Çünkü siz o evde nasıl yaşıyorsanız ya da o ev nasıl bir bölgedeyse, sanayi bölgesindeyse ya da işte tertemiz bir ormanın içindeyse aynı dönemde boyaya badanaya ihtiyacı olmayacaktır. Lütfen sorarken sorularınızı bile alacağınız cevapların gerçekçi olup olmadığını kendiniz değerlendirin. Bir kişi size bir cilt germe işleminin ameliyat bile olsa şu kadar sene kalacağını söyleyebiliyorsa bu bir ortalamadır, bir tahmindir. Onun ötesinde net bir yanıt değildir. Lütfen bu soruları sorarken aldığınız yanıtların da Sizin için ne kadar geçerli olduğunu yeniden hesaplayın. Çünkü cebinize bir para koyup kendinize bir tedavi uygulattığınızda anti-aging açısından, gençleşme ve yenilenme açısından bunların yanıtlarının ne kadar süre kullanılacağı ile ilgili şu anda dünya üzerinde bunu bilen bir insanın ya da teknolojinin olacağını sanmıyorum. Yine de takdir sizin. Başka videolarımız da olacak. Lütfen izlemek için kanalımıza abone olun ve zili aktif hale getirin. Teşekkür ederim.